Yurt dışındaki e-ticaret platformları hakkında Ticaret Bakanlığı'na gelen şikayetler dikkat çekti. Türkiye'de henüz temsilcilik açmayan site kullanıcıların TC kimlik numarasını istedi.
Türkiye'de faaliyet göstermeyen, temsilciliği bulunmayan e-ticaret siteleri her zaman büyük bir sorun olarak karşımıza çıkıyor.
Kimi ürünlerin kalitesizliğinden, kimi istenilen ürünün gelmemesinden şikayetçiydi. Son dönemde popüler olan yurt dışındaki alışveriş sitesi şimdi de veri sızıntısıyla gündemde.
Neredeyse yılda 150 bin paketin buraya geldiğini görüyoruz. Toplam cironun ise 83 milyar olduğu ifade ediliyor. Ve bu rakam her geçen gün artış gösteriyor. Sanal medyada bu reklamlar sürekli kullanıcıların önüne çıkıyor ve cazip tekliflerle vatandaşları, kullanıcıları kandırabiliyorlar.
Türkiye'de henüz temsilcilik açmadığı için Ticaret Bakanlığı tarafından son dönemde sık sık uyarılar alan e-ticaret sitesinin tüketicilerden alışveriş öncesinde kimlik numarası istemesi vatandaşların şikayetlerine neden oldu. Şikayetlerin sayısının 50 bini aştığı öğrenildi.
E-ticaret.gov.tr üzerinden ilgili alışveriş sitesini sorgulayabilir ve güven damgası olup olmadığını kontrol edebilirsiniz.
Türkiye'de yerleşik olmayan bir firma tarafından milyonlarca kimlik verisine ulaşılması ülke güvenliği açısından risk yaratır mı?
Yaklaşık 10 milyon kişisel verinin TC kimlik numarasının bu platform üzerinden kayıt altına alındığı ifade ediliyor ve bu durum aynı zamanda bir milli güvenlik sorunu olarak da karşımıza çıkıyor.